Herkese merhaba. Bu videomuzda Megane 2 aracımızın göğüs keçesinin değişimini gerçekleştiriyoruz. Araç 20 yaşına yaklaşıyor ve üzerinde halen orijinal keçe mevcut. Gördüğünüz gibi keçe özelliğini yitirmiş ve aşağıya sarkmış durumda. Haliyle keçenin üstüne oturtulan kaput fitili de boşta duruyor. Aracın yaşından dolayı Megane 2'lerin hemen hepsinde keçe sarkması sorunu ortaya çıkmakta ve bu durum kullanıcılar tarafından kronik sorun olarak adlandırılıyor. Şahsi olarak 5 yaşından büyük araçlarda, ki mevzuatta yasal garanti süresi 2 yıldır, ortaya çıkan sorunlara kronik etiketini yapıştırmayı doğru bulmuyorum. Ülkemizde araçları tabiri caizse dibini sıyırana kadar kullandığımız için araca, markaya veya modele kusur bulmak yerine kullanım ömrü dolan parçayı değiştirip yola devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Orijinal keçe pahalı olduğu için yan sanayi bir keçe temin ettim. Keçe yanında agrafları da aldım. Keçe ve agrafların parça kodlarını da videonun açıklama kısmına veya ekranda uygun bir yere yerleştiririm. Araç üzerindeki agraflar sökülürken muhtemelen parçalanacaklar. Yeniden kullanılamaz durumda olacaklar. Bu sebeple yenileri yanımızda bulunsun. Keçe değişimini yaparken su giderlerinin temizliği ve silecek mekanizmasının bakımını da aradan çıkartmayı planlıyorum. Söküm işlemine ön cam yan ızgarası, ön cam yan plastiği veya ön cam yan bakaliti olarak isimlendirilen trim parçalarını sökerek işleme başlıyorum. Söküm için plastik döşeme sökme aparatları kullanıyorum. Plastik sökme aparatları yardımı ile çevre bileşenlere en az zarar vererek veya zarar vermeyerek işlemi tamamlayacağız. Bu parçanın kenarlarında cama temas eden yüzeyde kauçuk bir alan görüyorsunuz. Araç 18-19 yaşında olmasına rağmen kauçuk kısım hala diri. Megane 3 aracımda bu kauçuk kısım çoktan parçalandı, dağıldı ve 10 senede değiştirdim. Eski ve yeni araçlardaki malzeme kalitesindeki farklılık her alanda karşımıza çıkıyor. İkinci aşamada silecek kolları altında bulunan yine ön cam ızgarası, ön cam bakaliti olarak adlandırılan ana parçanın sökümünü gerçekleştiriyoruz. Parçanın sağında ve solunda agraflar mevcut. Yine bu agrafları döşeme sökme aparatı yardımıyla çıkartıyorum. Devamında zaten boşta duran kaput fitilini de kenara alıyorum. Silecek kollarını sökerek işleme devam ediyoruz. Silecek kollarını mekanizmaya sabitleyen somunlara ulaşmak için somunlar üzerindeki koruma kapaklarını çıkartıyorum. 16 mm anahtar ile somunları söküyorum. Silecek kollarının bağlantıları kısa sürede oksitlendiği, paslandığı için yerlerinden çıkartmak zor olabiliyor. Bundan dolayı bağlantı noktalarına WD-40 sıkıp biraz bekleyeceğim. 5 dakika kadar bekledikten sonra silecek kollarını çıkartıyorum. Eğer kollar rahatlıkla çıkmaz ise çok fazla zorlamayın. Zorlarsanız mil üzerindeki frezeyi bozabilirsiniz. Bunun yerine çektirme aparatı kullanmanız gerekir.
Devamında ön cam ızgarasını da yerinden çıkartıyoruz. Sökerken önce motor tarafını çıkartıp parçayı kendimize doğru çekiyoruz. Parçanın arka tarafında camın altına doğru giren destek parçaları var. Bunları kırmamaya özen gösterin. Keçenin arkasında sacın zemininde sağda ve solda su tahliye delikleri var. Gördüğünüz gibi delikler pislikten ve çamurdan dolayı tıkanmış. Bunları da temizleyeceğim. Aracı kullanırken göğüs tarafından su çalkalanma sesi geliyorsa veya şiddetli yağmurlarda torpidonun alt kısmından su geliyorsa bilin ki bu delikler tıkalıdır. Keçeyi sökerek devam edelim. Keçenin sağında, solunda ve alt tarafta agraflar mevcut. Bu agrafları çıkartıyorum. Yine keçenin tam ortasında keçeyi saca sabitleyen 10 mm anahtarla sökülen bir adet civata var. Bu civatayı da söküyorum ve keçeyi dışarıya alıyorum. Bu arada orijinal keçenin ağırlığına ve kalitesine baktığımızda yan sanayi keçelerin orijinal keçenin yanından dahi geçemeyeceğini belirtmek istiyorum. Her iki keçeyi de elinize aldığınızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Temizliğini yapmak üzere silecek mekanizmasını da yerinden çıkartıyorum. Öncelikle bir tornavida yardımı ile soketin tırnağını kurtarıp yerinden çıkartıyorum. Devamında 10 mm lokma ile mekanizmayı gövdeye sabitleyen 3 adet civatayı söküyorum ve mekanizmayı dışarıya alıyorum. Diğer su tahliye hortumu da mekanizmanın hemen altında. Şimdi su giderlerini açıp silecek mekanizması ve sacın temizliğini yapacağım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Su tahliye kanallarını açıp temizliği gerçekleştirdim. Silecek mekanizmasını takarak aracı toplama işlemine başlıyorum. Yeni keçeyi yerine oturtup agraflarını ve civatasını takıyorum. Devamında ön cam ızgara plastiğini de yerine oturtuyorum. Bu parçayı sabitleyen agrafları da takıyorum. Silecek kollarını yerine takıp 21 Nm torkla, eğer tork anahtarınız yoksa hafif sıkı olacak şekilde sıkıyorum.
Daha önce boşta duran kaput fitilini yeni keçe üzerindeki yerine sabitliyorum. Ön cam yan plastik parçalarını da yerlerine takıyorum. Ve son olarak Megane 2'nin en bulunmayan en önemli parçasını, yani kaput destek süngerlerini de yerlerine oturtuyorum. Ve nihayetinde Megane 2 aracımızın keçe değişimini, su gider temizliğini ve silecek mekanizması bakımını gerçekleştirmiş olduk. Sizler de aynı adımları takip ederek gördüğünüz gibi kolayca bu işlemleri yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.